Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün kutu açılımı yapacağız zaten. Şu kartlar, kartlarımı açacağız. Zaten Shorts'a video atmıştım. Görenler görmüştür. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ben size göstereceğim ne çıktığını. Hadi bakalım. Açmaya başlayalım. Şöyle. Ee, şuradan açılıyordu. Ama açma yeri yok. Heh, şuradan. Arkadaşlar açıyorum. İki tane verebiliyorsunuz. Richarlison ve Rashford çıktı. Arkadaşlar şöyle. Normalde doksan bir, sizde ters gözüküyor. Şöyle yapalım. Şuraya koyalım. Sıra buna geldi. Bu video biraz uzun sürebilir. Şöyle. Bir daha açalım. Ne çıktı bakalım. Hadi Allah'ım inşallah güzel bir şey çıkar. doksan dokuz Maradona ve Agüero. İkisi de efsanevi. İkisi de Arjantin bu arada. Evet. Şöyle. Dur. Evet şöyle. Ee, şunları şuraya koyuyoruz. Aynen. Şuraya koyuyoruz. Sıra geldi buna. Ee, şunu da şöyle açacağım. Bellingham ve Paolo Rossi. Şöyle de gösterelim. Direkt açalım. Şuraya koyalım. Bunu da açıyorum. Hadi bakalım. Neymar çıktı. Roberto Firmino çıktı arkadaşlar. Gençler. Şunu da açalım. Ee, diğer kutu açılımında onu shorts yaptım. Bu kadar iyi şeyler, oyuncular çıkmamıştı. Bunda bayağı iyi oyuncular çıkıyor. Şunu şuraya koyalım. Romario bende var zaten. Stefano da var.
Orada var. Aynen. Bunları da şöyle yapalım. Çoğu kart aynı gelecek galiba. Bilmiyorum artık. Nerede açma yeri? Şuradan açıyorum. Koydum. Luka Modric var. Molina da var. Ben de göstereyim size. Az önce göstermeyi unuttum galiba. Yanlışlıkla. Bilmiyorum. Ah, şurada. Şöyle. Antony çıktı. Bentancur çıktı. Juventus efsanesi. Uruguaylı Tottenham'da oynuyor. Şöyle koyalım. Arkadaşlar ilk siz bakın. Ben de kameradan bakayım. Kimmiş? Bu adam kimmiş ve Dani Olmo. Tanımıyorum Dani Olmo'yu. Ha, şuradan açıyoruz. Galiba aynen. Şöyle. Açıyorum. De Bruyne. Philippe Foden. Phil Foden. İkisi de güzel oyuncular Manchester City'den. Biri Belçikalı, birisi de İngiltere'li galiba, aynen. Şöyle son bir, iki, üç, dört, beş, altı, toplamda on iki kart, evet. Hakimi Faslı ve Hakim Ziyech, o da Faslı. Elmas kart ikisi de. Şöyle yırtmadan açalım. Hadi bakalım. Şunu da açalım. Kimmiş bir daha mı çıktı? Bazen aynı çıkabiliyor. Takas yapalım. üç tane kimmiş de bir Pele alırım arkadaşımdan.
Bir daha kimi çıksın. Öyle anlaşmıştık zaten. Adamın Kimmich koleksiyonu var. Ronaldo sü ve Alvarez. Hı. Bağımlılık yaptım ya. <laughs> Aha, yapışmış birbirine. Şöyle. Pepe çıktı. E, Vinicius Junior çıktı. İkisi de var.
Tamam yavrum bak.
Evet. Evet. Şöyle. Şunu da şuraya koyalım. Luka Modric üçledik. Galiba aynen. Molina ile Modric'i üçledik. Şunu şuraya koyalım. Şunu da şuraya koyalım. Son iki paket yani toplamda.